Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi Scratch'teki dizilere geçeceğiz. Arkadaşlar öncelikle sahne ile kuklanın dizileri arasındaki farklara bir bakalım. Bakın sahne hareket edemediği için sahnede hareket taşı yok. Kukla hareket edebildiği için bir sürü hareket taşı var. Sahne görünümle ilgili <clears throat> bazı şeyleri uygulayabildiği için bazı bloklar varken kuklanın görünümünde bir sürü blok var. Sahne, sahnede bazı sesler var, kuklada yine benzer sesler var. Sahnede kalem yok ancak sahneyi temizle var. Kuklada ise kalem var. Derken demek istediğim şu ki bazı özellikler sahnede yok. Çünkü sahne hareket edemez, sahne bir şey çizemez ancak temizlenir sahne. Sahne e, e, şu şunları yapam, e, yapamaz. Mesela heh, şurada çizgi çizemez, çıkarabileceği sesler aynı mevcut. Ama mesela görünümünde çok fazla, mesela sahnenin büyüklüğü olmaz çünkü sabit. Oysa kuklanın büyüklüğü olur, renk etkisi olur, dekorları olur. Sahnenin ise bir sonraki dekoru vesairesi olur. Dolayısıyla ikisi arasında farklar var. Şimdi kukla üzerinden yürüyeyim öncelikle. Kuklamızın burada on tane e, blok grubu var. Ne demek istiyorum? Mesela hareket blok grubunda hareket blokları var. Şöyle yapalım. Biraz büyüteceğim ekranı. on adım git. Şimdi on adım çok minik bir adım. O yüzden çok fark edilmez. Ben bunu yüz adım yapayım. Ve başına mutlaka tıklanınca ya da bir başlatıcı ki ona olaylar diyorlar. Aslında tetikleyiciler. Çalıştırıyorum. Bakın yüz adım gitti. Aynı şekilde gidip bir yöne döndürebilirim. Baştan almak için merkezden başlatabilirim. Bakın. Tabii çok hızlı oluyor bu işler. O zaman araya bir miktar bekleme koyayım ki daha rahat anlayalım. bir, iki, üçüncü hareket gibi. Mesela X'ini ve Y'sini arttırabilirim. Şimdi tıklayarak göstereyim. Bakın X'i on artıyor.
Y'si on artıyor. Azaltmak için eksi on arttır, eksi on arttır diyebilirim. Bakın. X'i eksi on arttırınca geri geri gidiyor gibi sola doğru. Y'yi eksi on arttırınca aşağı doğru gidiyor. Bunun yanı sıra şu an hangi X konumunda, şu an hangi Y konumunda olduğunu da rahatlıkla görebiliyorum. Bakın X'i bir azaltayım, altıya düştü. Bir daha azaltayım, eksi üç. Bir daha azaltayım, eksi on üç. Bir daha azaltayım, eksi yirmi üç gibi ilerliyor. Y'yi aynı şekilde on on azaltıyor arkadaşlar. Bunlar hareket blokları. İkinci sırada görünüm bloklarımız var. Şimdi görünüm, görüntü ne olabilir? Konuşması, şu konuşma balonları ya da düşünce balonu olabilir. Görünmesi, gizlenmesi olabilir. Bir başka kılığa geçmesi olabilir. Bu arada tam anlamadınız onu. Heh, şimdi daha rahat anlayacaksınız. Kılık bir, şu kılık, kılık iki, bu kılık gibi olabilir. Dekor değiştirebiliriz, ona şimdi girmeyeceğiz. Renk etkisi üzerinde duracağım. Mesela büyüklüğüyle oynayabiliriz arkadaşlar. Her tıkladığımda on birim büyüsün. Tıpkı şunun gibi. Ya da her tıkladığımda on birim küçülsün. Tıpkı bunun gibi. Ya da büyüklüğünü sabit bir değer yapalım. yüzde on. Minicik. Tekrar yüzde yüz yapalım. Gibi olabilir. Üste çık ve katman inleri sonra anlatmaya çalışacağım. Bunun yanı sıra ses, biraz sonra yapacağız bunu. Doğal kendi sesi, bakın miyav çalacaktır. Ya da davul sesleri biraz sonra uygulayacağız. Ya da piyanonun notaları gibi işleri yaptırıyor. Bununla ilgili güzel bir uygulamamız olacak. Kalem, hemen biraz sonra yapacağımız çalışma bu. Ekranı temizleyip kalemi bastırıp hareket ettiği sürece çizmesini sağlayabilirim arkadaşlar. Seyredin. Çizdi. yüz adım deseydim daha çok çizecekti. Gördük mü? Biraz sonra bunu kullanacağım. Tekrar temizle diyorum. Veri kısmını çok sonra anlatacağım. Şimdilik boş zaten. Arkadaşlar en önemli gruba geliyorum. Olaylar. Şimdi olaylar deyince aklımıza şu gelmeli. Başlatıcılar. Ne zaman o işi yapayım? Mesela hello de. Ne zaman diyeyim? Yeşil bayrak tıklanınca. Bakın hello dedi. Peki boşluk tuşuna ne yapayım? Mesela gizlen. Şu an boşluk tuşuna bastım. Gizlendi. Geri gelmesi için ne yapayım? Mesela A tuşunda da Tekrar görün. Seyredin. Tekrar göründü. Boşlukta gitti. Ya da mesela dekor şu dekora geçince ya da bu kukla tıklanınca şunu desin. Ah canım yandı. Ah canım yandı desin. Seyredin arkadaşlar. Çalıştırıyorum. A'ya basıyorum ki görünsün. Göründü. Bakın tıkladım. Ah canım yandı. Şimdi bir şey dikkatinizi çektim. Burada başka şeyler de var ama çok girmeyeceğim şu anda. Bunların tepeleri oval. Yuvarlak gibi. Neden? Mesela bunlar neden düz birbiriyle geçişli de bu değil? Çünkü bunlar başlatıcı arkadaşlar. Bunlardan daha evvel bir şey olması gerekmiyor. Bunlar başlatıcılar. Yani üstüne bir şey koyamazsınız şuraya. Gördünüz mü? Yapışmaz. Çünkü bunlar başlatacak olayları. Olaylar bizim için başlatıcılar kelimesi daha doğru bir kelime. Kontrol, bilgisayar mühendisliği ya da programcılığında kullanılan bütün kontrol aşamaları burada var. Ne demek istiyorum? Sürekli tekrarla, sonsuz döngü. on defa tekrarla, sonlu döngü. Eğer ise, eğer değilse, karar yapıları. Olana kadar bekle, olana kadar tekrarla. Bilgisayar mühendisliğinde while dediğimiz bir döngü çeşidi, koşullu döngü gibi bütün bilgisayar mühendisliğinin temellerinde yer alan e, ana yapıları kullanabileceğiz burada. Bunları da çöpe atıyorum. Bizi çok çok mutlu edecek şeylerden biri algılama bloğu. Çok karmaşık geliyor ama algılama bloğu dış dünyayı algılamamızı sağlıyor. Ne demek istiyorum? Fare okuna değdi mi? Şu renge değdi mi bu kukla? İşte biraz sonra soru sorduracağız. Bir soru sorsun. Bakın seyredin. What's your name diye sordu. Ben de bir cevap verdim. Gökhan. Bunların tamamı buradan yapılıyor. Ayrıca kameralı oyunlar birazdan göreceksiniz. Bakın şu anda benim kameram açılacak. Kameralı oyunlar yine bu kısımdan yapılacak arkadaşlar. İşlemler kısmında ise muazzam bir matematik dünyası var. Toplama, çıkarma gibi basit işlemlerden herhangi bir aralıkta bir sayı tutmaya kadar büyüktür, küçüktür, eşittir ve veya değil gibi bilgisayar mühendisliğinde kullanılan, aynı zamanda matematik ve mantıkta kullanılan her şey var. Kelime birleştirme, bir kelimenin belirli bir harfini alma gibi işlemler var. Ama daha güzelleri Logaritmadan sinüs kosinüse kadar, mutlak değere kadar her şey kullanılabilir arkadaşlar. Özel taşları çok sonra anlatacağım size. Ee, hadi ilk programımızı yazmaya başlayalım arkadaşlar.